Değerli taşların çoğu birkaç elementten oluşur. Sadece pırlanta tamamen karbondan oluşur. Varyemez Amca isimli çizgi film külot giymiyor olması gerekçesiyle Finlandiya'da yasaklanmıştır. Birçok ruj çeşidi balık pulu içerir. Everest Dağı'nda 200'den fazla dağcı cesedi bulunmakta. Aşık olduğumuzda beynimiz feniletilamine üretir. Bu kalp atışınızı hızlandırır ve sizi mutlu yapar. Bu kimyasal madde çikolatada da vardır. Bir bardak nar suyunda 10 bardak yeşil çaya ve 4 bardak kızılcık suyuna eşdeğer antioksidan madde bulunur. O yüzden nar suyunu içelim. Bizden bugünlük bu kadar. Her gün yeni bir video ile karşınızda oluyoruz. Bu videolarımızı görebilmek için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.